Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şöyle şık ve çıtı pıtı nazik bir modelle karşınızdayım sevgili hanımlar. Şöyle düz yazmamın üzerine, kremli yazmamın üzerine şöyle bu canlı renkleri kullanacağım. Siz yazmanıza göre renkler de yapabilirsiniz. İstediğiniz yazmanın üzerine yapabilirsiniz. Bu yapacağım modeli isterseniz çiçek desenli yazmaları da yapabilirsiniz. Şimdi küçük bir hatırlatma yapayım. Videoma geçmeden önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz, tamamına basarsanız ben video modeli yüklediğimde direkt size bildirim gelir ve o bildirimlerden aniden haberdar olursunuz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi tüm değerli dostlara da destek olan herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve şöyle iplerimi kenara alıp ve modellemeye geçiyorum. Evet hanımlar, bu şekilde zürafalarımı geçtim. Şimdi hemen ipimi alıyorum ve güzel modellemeye başlıyorum. Hemen şöyle hemen düğümümü attım. İki tane kenar zürafası yapacağım. Şimdi hemen şöyle bir zürafa yapıp zürafaya dönüyorum. Hemen şöyle bir kirpik yapıp şöyle kirpiğin tepesine düğümümü atıyorum. Ve hemen ipimi aşağı atarak şöyle biraz bombeliği bırakıyorum. Hemen bir arada bir zürafa yapıyorum. Hemen ikinci zürafaya tekrar döndüm. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve hemen kirpiğin tepesine ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen bir zürafa yapıyorum. Ve ikinci zürafama geri döndüm. Hemen bir kirpik yapıyorum.
Tekrar zürafaya geri döndüm. Ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Evet. Şimdi ara modelim bu şekilde. Hemen şöyle bir tane daha ara model yapacağım. Hemen tepesine düğümümü atıp ve ipimi aşağı atıyorum. Şimdi ara modelimle asıl modelimin arasındaki zürafaları yapıyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. Hemen 8. zürafaya tekrar geriye döndüm. Hemen bir kirpik yapıyorum. Ve kirpiğin tepesine hemen ipimi aşağı atıyorum. Buraya tekrar bir kirpik yapıyorum. Hemen tekrar kirpiğin tepesine düğümümü attım. Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen 1 2 3 4 5 6 ve 7. Hemen 7. zürafaya. Evet. Hemen bir züraf, bir kirpik yaptım. Ve hemen kirpiğin tepesine, evet. Tekrar yanına bir kirpik.
Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Şimdi şöyle modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi aynı bu kelebekten bir tane daha burada yapacağım ve ara modelimi de yapıp geleceğim hanımlar. Aynı bir tane bundan daha yapacağım. Evet, şöyle bu taraftaki ara modelimi de yaptım. Hemen buradaki bir kirpik bırakıyorum. Hemen ikinci yaprağım düğümümü atıyorum. Ama buraya şöyle bir kirpik yaptım. 2, 3, 4, şöyle 5 tane kirpik yaptım. Hemen bu kirpiğimi burada, bu ipimi burada alıp hemen diğer kirpiğe girip tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. Bu şekilde kirpiklerimi de tamamladım. Hemen diğer rengi de yapıp geliyorum hanımlar. Evet sevgili hanımlar, bakın modelinizi bu şekilde bu aralıklarla model yapabilirsiniz. Şöyle rengarenk ve iki renkli de yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Evet, şöyle modelimin bu da ters yüzü. Evet. Bence her modele, her yazmaya yakışacak güzel bir çıtı pıtı bir model oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Evet. Bugünkü modelim bu şekilde. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.